Evet değerli Art TV izleyenleri, şimdi bu konuyla bağlantılı bir diğer konuya geçmek istiyorum. Şimdi bu haritada işaretleyerek takriben iniş mevki konumlarını noktaladığımız seferlerden 11.sinin bu konuyla bağlantılı ilginç bir hikayesi var. Şimdi ben de bunu yeni öğrendim. Tabii bu tür şeylerdeki parlak başarılar herkesin alkışını alır, hayranlığını uyandırır. Yine tabii bir takım kişiler mutlaka bir şeyini bulur çıkarırlar. Neyse şimdi diyelim ki böyle bir şey gerçektir ve yapılmıştır. Şimdi peki ya başarılı olamasaydı? Yani oradaki kartal dedikleri, eagle dedikleri ay modülü iniş esnasında veya kalkış esnasında bir kaza kırıma uğrasaydı da bir felaket olsaydı ve o modüldeki iki astronot olan Armstrong'la Aldrin orada uzay şehidi olsaydı ne olurdu? Devlet bunu, Amerikan devleti hem kendi halkına hem dünya kamuoyuna nasıl izah ederdi? Şimdi bir defa benim anladığım kadarıyla bu Amerikalıların yoğurt yemesiyle Rusların yoğurt yemesi arasında bazı farklılıklar vardı. Bu da o ülkelerin siyasi düzenlerinin çeşitli özelliklerine göre oluyordu. Amerikalılar her şeyi neredeyse şeffaflıkla yapıyorlardı. Ruslar ise büyük gizlilikler, gizli kapaklı olarak bir takım şeyleri yapıyorlar ve başarısız neticeleri saklıyorlardı. Ve bunu da Kozmos ismiyle kodlamışlardı. Başarısız olan ya da tam hedefine ulaşamayıp da kısmen başarılı, kısmen başarısız olan seferlere Kozmos deyip geçiyorlardı ve bu konuda yoğun bir sansür uyguluyorlardı. Ve başarısızlıkları mümkün olduğunca saklayarak başarıların propagandasını yapıyorlardı. Amerikalılar ise tabii görünürde bir şeffaflık siyasetiyle her şeyi televizyonlardan naklen yayınlayarak adeta halkın 8 haberlerinde izleyebileceği ve ailenizin sunucusu diyebileceğimiz tipteki tonton amcaların <laughs> halka çeşitli mühim atılımları anlattığı bir şeffaflık, bir medya düzeniyle aktarıyorlardı. Şimdi Amerika'nın tabii böyle bir medya demokrasisi olduğunu düşündüğümüzde Ruslardan bu bakımdan farkı vardı. Ama netice itibariyle orada da çeşitli başarısız olma veya çeşitli felaket durumlarının sansürlenmesi için veya yumuşatılarak aktarılması için çeşitli mekanizmaları tertip etmiştiler. Şimdi bu mekanizmalar vardı orada da ama belki Sovyetler Birliği'ndeki kadar katı bir sansür değil de bazı şeyleri halka alıştıra alıştıra söyleme ya da işte onların anlayacağı şekilde söyleme gibi yine bir takım düzenleri icat etmişlerdi. Şimdi lafı nereye getiriyorum? Şimdi bu haritada 11.sinin iniş mevkiini sunduğumuz 11. seferde takriben inilen noktayı tespit ettik. Şimdi tabii böyle bir operasyonun riski çok büyükmüş ve bir yerde okuduğuma göre yarı yarıya denilebilecek bir ölçüde %50 başarılı olma ihtimali varsa %50 başarısız olma ihtimali var ve başarısız olma ihtimalinde muhtemelen sırf seferin başarısızlığı değil, mürettebatın canı tehlikeye düşecek bir raddede bir risk olduğu anlaşılıyor. Dolayısıyla başarı şansının %50, başarısızlık şansının, başarısızlık riskinin diyelim. Hatta çok başarısızlık bir seçenek değildir. Öyle bir şey de vardı. Başarısızlık durumunda misyonun başarısız olmasının yanı sıra mürettebatların canı tehlikede olduğu için aslında bu yani normal düşünen, akıllı uslu, sağduyulu insanların işi değildi bana kalırsa. Şimdi diyelim ki Her şeye rağmen başarıldı. Peki bu %50'lik riskin siyah tarafı çıksaydı da ak tarafı çıkmasaydı, siyah tarafı çıksaydı ve bu durumda o iki astronot orada şehit olsaydı mesela, martyr olsaydı, şehite martyr diyelim, martyr olsaydı. Şimdi bu durumu acaba evvela Amerika'nın kamuoyuna, sonra da dünya kamuoyuna nasıl anlatacaklardı? Şimdi bunun da bir formülü düşünmüşler. Şöyle ki bu o zaman Amerika'da şey dönemi, Başkan Richard Nixon'ın dönemi ve Richard Nixon'ın metin yazarlığını deruhte eden bir gazeteci var idi. Adı William Safire. Tam adı William Lewis Safire. Bu gazeteci ve retorikçi bu konuda da retorik kudretini sergileyerek bir metin kaleme almışmış. Şimdi bu metin kısacık bir metin ama çok dokunaklı ve belagatli yazılmış bir metin. Ve şayet bu seferde bir başarısızlık ve bir felaket diyelim hasıl olmuş olsa Richard Nixon'ın eline tutuşturularak başkanın halka belki de televizyondan, belki radyodan okuyabileceği bir metinmiş. Şimdi Walter Safire'ın kaleme aldığı, belki Richard Nixon'ın okuyabileceği ve Richard Nixon'ın o dönemdeki Beyaz Sarayı'nda müşavirliğini yapan Haldeman soyadlı bir devletluya gönderilmiş bir Amerikalıların tabiri bir memo. Bu tür devlet işlerindeki yazışmalara, mesela diplomatik yazışmalara, falanca büyükelçiden filanca büyükelçiye, kriptolara Amerikalılar memo diyorlar. Öyle bir memo işte bu. <laughs> Şimdi memo ama bunu Türkçe'de belki okunmamış ferman olarak da düşünmemiz mümkün. Çünkü bu kuvveden fiile geçmemiş. Yani bu opsiyonel olarak yedekte tutulmuş, böyle bir felaket olur ise bunu Amerika'ya nasıl izah ederiz? Bir retorik ve belagat şeyiyle Hüneriyle William Safire, gazeteci, müteveffa gazeteci diyelim. Bugün Berhayat değil. William Safire kaleme almış. Ve bu Haldeman'a gönderdiği memoda yahut devletlular arasındaki resmi mahiyette veya yarı resmi mahiyetteki yazışmada "In the event of moon disaster" deniliyor. Bir ay felaketi halinde Başkan Richard Nixon'ın okuyabileceği bir taziye metni. Şimdi ben onu çevirdim Türkçe'ye. Daha önce çevirdiğimde pek zannetmiyorum. Belki birileri çevirmiş olabilir. Ama dün oturdum onu çevirdim. Mümkün olduğunca belagatına dikkat ederek ve Türkçedeki metnin Türkçedeki ruhunun canlı olmasına dikkat ederek şimdi onu okumak istiyorum. Ve öncelikle esas metni, sonra tercümesini okumak istiyorum. In the event of moon disaster. Bunu kara tahtada sundum. Akademik sitemde yayınladım. Oradan da indirip okuyabilirsiniz ve daha uzun bir metin yazdım da ben onu şimdi hepsini okumak istemiyorum. Sadece bu William Safire'ın metnini ve benim tercümemi okumayı düşünüyorum. Bir takım yorumlarım da var ama onları belki sonra işleyebilirim. Ama bu noktalama işlemleri Bizim burada posterlerin üzerinde noktalama işlemleri yapmamız ile oradaki ıssız ay çöllerinde diyelim ya da ay denizlerinde bir acayip bir kabinin içerisinde bekleyen insanları tahayyül ettiğinizde, hatta birkaç gün geceleyen insanları tahayyül ettiğinizde tüyleriniz ürperir, diken diken olur. Burada rahat şartlarda insan çayını kahvesini yudumlarken ve fırçasını atarken burada posterlere, bu insana çok keyifli bir iş gibi geliyor ama netice itibariyle ateş düştüğü yeri yakar. Şimdi ateş düştüğü yeri yakar dememiş de Türkiye'de genellikle siyasetçilerin böyle durumlarda söylediği klişeleşmiş sözlerden biridir. Ateş düştüğü yeri yakar. Burada bazı felsefi fikirlerin de sezdirildiği veya ipucunu metin içerisinde görebileceğiniz ilginç bir metin. Şimdi onun önce İngilizcesini okuyalım. Sonra benim teşebbüsümle ve denememle Türkçe'ye çevirisini okuyalım. Fate, ilk kelime kader, fate, takdir ilahi. Fate has ordained that the man who went to the moon to explore in peace will stay on the moon to rest in peace. These brave men, Neil Armstrong and Edwin Aldrin, know that there is no hope for their recovery, but they also know that there is hope for mankind in their sacrifice. These two men are laying down their lives in mankind's most noble goal, the search for truth and understanding. They will be mourned by their families and friends. They will be mourned by their nations. They will be mourned by the people of the world. They will be mourned by a Mother Earth that dared send two of her sons into the unknown. In their exploration, they stir the people of the world to feel as one. In their sacrifice, they bind more tightly the brotherhood of man.
In ancient days, men looked at stars and saw their heroes in the constellations. In modern times, we do much the same, but our heroes are epic men of flesh and blood. Others will follow and surely find their way home. Man's search will not be denied, but these men were the first, and they will remain the foremost in our hearts. For every human being who looks up at the moon in the nights to come will know that there is some corner of another world that is forever mankind. Şimdi metin bu kadar. Benim çevirimi de beyaz tahtada sunalım. Siyah çerçeveli beyaz tahtada. Evet. O fate kaderle başlamıştı. Ben de cümleye kader kelimesiyle başladım. Kaderin vazifelendirdiği adamlar Ay'a varmış, tetkik vazifelerini selametle tamam etmişlerdir. Onlar bundan böyle orada ebediyen huzurla dolarak istirahat edeceklerdir. Neil Armstrong ve Edwin Aldrin namlarıyla bilinen bu kahramanlar, Ay'dan kurtarılmalarının gayri kabil olduğunu bütün şuurlarıyla idrak ederek bilmektedirler. Mamafih, ilahlara layık bu fedakarlıklarından ümidin bir cümle insanlık için ışıdığına da bütün varlıklarıyla iman ediyorlar. Bu iki adamın nefsi feragati, insanlığın en halis gayesini tahakkuk ettirmek içindir. Hakikati aramak ve onu idrak etmek. Onların yasını evvela aileleri ve ahbapları tutacaktır. Onların yasını bütün ulus tutacaktır. Dünyanın dört bucağındaki halklar onların yasını tutacaktır. Onların yasını insanlığın beşiği, dünya ana da tutacaktır elbet. Çünkü iki mümtaz er evladını meçhulü keşfetsinler diye oraya göndermeye cüret etmiştir. Bu adamların oradaki mesaisinde Dünyanın 72,5 milleti beşeriyetin birliğini ta iliklerinde hissetmişti. Şimdi ise bu kahramanların oradaki nefsi feragat vaktinde dünya insanlığı, insanlığın kardeşliği bağı ile bağlanmaktadır adeta. Medeniyetin kadim çağlarında insanlar göğe bakmış, yıldızları ve burçları temaşa etmiş, kendi kahramanlarını gökte hayal etmişlerdi. Medeniyetin muasır devrinde ise aslında bu hal sürüyor. Şöyle bir farkla ki, günümüzde kahramanlarımızı fiziki cisimleriyle göğe biz çıkartıp onların destanlarına yine biz hayran oluyoruz. Bu seferler sürecektir ve hiç şüphesiz seferiler sılalarına varacaklardır. Zira kişi oğlunun hakikate varma yolculuğundaki azim ve iradesine mani olunması mümkün değildir. Lakin işte bu kahramanlar bu yolun önderleri olmuşlardır. Binaenaleyh hatıraları içimizde ebediyen mahfuz kalacaktır. Bundan böyle bir kişi başını kaldırıp da göğe baktığında ve orada ayı gördüğünde oranın da insan canıyla dopdolu olduğunu bilecek, insanın istikbalinin gökte olacağını daha kesin bir bilişle idrak edecektir. Bu da benim çeviri denemem.